Şeyleri de çek ya.
İyi yeter lan.
<laughs>
Ya ben gidiyorum al şunu ya.
Yok dur. Bak şimdi ben anlattım.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Tamam.
Arabayı da sen yaptın. Ne yaptığını anlat usta.
Tamam, arabayı ben yaptım.
Ne yaptın bu arabaya?
Ben bu arabaya ne yaptım?
Buraya neden çıktım? Niçin çıktım?
Ne yaptın abi?
Kaportadan
Konuş artık.
sökülüp geldikten sonra, kaportası yapıldıktan sonra ben bu aracı elime aldım.
Yılan gibi, ejderha gibi, ondan sonra elleri var, kulakları var.
Bismillah dedim. Tavandan başladım. Tavanına baktım. Küçük küçük taş yaraları,
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
kuş gözeneği gibi komple tavan paslanmış. Bunu ben sıfır saca indirdim.
Tamam.
Baktım bagajda güneş yanı, yanlarda güneş yanı. Bunları yani minimum sıfıra indirebildiğim kadar sıfır saca indirmeye çalıştım. Çünkü dalga da yaptırmamaya da çalıştım ki
Tamam.
Sonuç? Sonuç ne?
biliyorsun bu Honda Accord'ların sacı biraz
Sen beni yine kandırıyorsun ya, hadi bakalım.
ince, sıcağa gelmez.
İnce ve kordonları da güzel olması gerekiyor.
Ondan sonra
İnce hatalarımızı da görebilelim diye gözden kaçırdığımız şeyler varsa diye.
tabii onları da şu
Önemli olan can sağlığı.
gümüş kreyi rengi attım ki zımpara yaptığımda küçük yaraları, şeyleri görebileyim diye. Boyandıktan sonra da inşallah hatasız bir şekilde ben boyayacağım inşallah.
Bunu kim boyayacak? Ben boyasam olmaz mı?
Tabii efendim.
Olur, beraber boyarız.
Vallahi mı diyor?
He.
Adam lan, vallahi adam lan.
Tulumumuz var zaten.
Var mı?
Var.
Ben direkt böyle tulumu çekerim abi.
Yok, öyle fırına kabul etmiyoruz, olmaz.
Hayır olmaz olmaz.
Ne yapayım?
Olmaz. O tulumu giyeceksin, maskeni takacaksın, eldivenini takacaksın ondan sonra.
Koruyucu ekipmanlarımız önemli.
Tabii.
Tabii ki buradan koruyucu ekipmanlarımızı takmamız çok önemli.
O olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Allah Allah.
Ve boyamız düzgün çıkmaz.
Sağlığımız için, iş güvenliği için bunlar gerekli.
Durum bundan ibaret. İnşallah da bu hafta yetiştirebilirsek bu hafta, yoksa hafta içi tekrar fırında çekimle göreceğiz.
Peki, hadi ikimiz de fırına girdik boyamaya.
Evet.
Ya kavga edersek fırında, sen boyayacaktın, ben boyayacaktım. Birinci katı sen atacaktın, son katı ben atacaktım. Nasıl olacak bu iş?
O aynı bu şeye benzer, yemeğe benzer. Bir yemeği bir kişi yaparsa, tuzunu, biberini, lezzetini, sevgisini katarsa bu iş daha güzel olur diye düşünüyorum ama tabii yine de sen bilirsin.
Yani diyorsun ki bu arabaya ilgiyi ilk ben duydum diyorum, ben bitireceğim diyorsun ya.
Aynı inşallah.
Peki, peki abi.
Sözümüz sağlam.
Peki ben de yanında çıraklık yaparım fırının içinde.
Olabilir.
<laughs>
Olabilir.